Merhaba el örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, geçen bahar kendim için başladığım bir yelek vardı. Onun motifinin e, son iki tanesindeyim. Nasıl ekleniyor, bu e, yeleği nasıl yapabiliriz? Bunun anlatımını yapacağım. İlk önce motifleri yapmakta ve eklemekte e, nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. üç buçuk milim tığ kullandım ve e, koton iki tane bu renklerde elimde olan iplikleri değerlendirmek adına başladığım bir yelekti. E, motifleri anlatalım ve daha sonra e, bu yeleği kaç motiften yaptık, nasıl ekledik, nasıl devam ettik, bunun anlatımına geçelim. Tekrar hatırlatalım. Tığımız üç buçuk milimdi ve koton e, tığımıza uygun bir ipimiz var. E, başlarken tığımı, ipimi bu şekilde doluyorum parmağıma. Bir sihirli halka oluşturuyorum. Ve buradan üç tane zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Tığımı bir kere doladım. Boşluğa battım ve ikili olarak çıktım. Tığımı doladım. İkili olarak çıktım. Tığımı doladım. İki kere de çıktık. Aynı boşluğa batıyoruz hep ve ikili trabzan yapıyoruz. Aralarında birer zincir. Bu şekilde on bir tane direk yapacağız. yedi tane olmuş. dokuz, on ve on bir. Tığıma bir e, zincir daha çektim ve bu boşluğa batıyorum.
Şimdi e, bu altta kalan ipimizi çekeceğiz. üç zincir çektim. Tığıma doladım. Boşluğa batıyorum. Bir kere çektim. üç zincir çekmiştim. Tığıma bir kere doladım. İlk boşluğa batıyorum. Ve bir kere de çekiyorum. Tığımda iki tane ilmeğim kaldı. Doladım. Tekrar ikisini aldım. Ve şimdi şu, şu üç tane görmüş olduğumuz ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum. Aralarda üçer zincirimiz olacak. Tığıma tekrar doladım. Bir sonraki boşluğa atlıyorum. Bu şekilde aynı noktaya üç kere doldurdum. Ve tığımda oluşan bu dört ilmeği tek ilmeğe düşürdüm. üç zincir çektim. Tığıma doladım. Bir sonraki noktaya batıyorum. bir doladım. iki doladım ve üç. Şimdi hepsini bir. Bu şekilde e, bu sıramızı tamamlayalım. Evet, sıramı tamamladım. üç tane zincir çektim. E, ve buraya tepe noktasına batarak bir kaydırma zinciri yaparak sıramı bitiriyorum. Hemen bir sonraki boşluğa battım ve bir sık iğne yaptım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Buradaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. iki tane. üç zincir çekiyorum. Bir sonraki noktaya batacağım. Şimdi buraya üç tane yapacağım. Çünkü burada zincirimiz vardı. O yüzden iki tane doldurduk. üç zincir çekiyorum. Bir sonrakine atlıyorum. Motifimiz oldukça kolay bir motif. Ve de e, çok çabuk oluyor. Ben ilk önce bu e, yuvarlak kısımlarını tamamladım. E, ve ara ara da ekleyerek devam ettim. Zaten renkli olduğu için maviden bir kremden örerek yeleğimi tamamladım.
Ve şimdi sizlerle video kısmındayız. İnşallah bitince de güzel bir yelek olacak. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Ben bu sırayı bu şekilde tamamlayayım. Ee, bir sonraki sıramızda da ekleme bölümünde görüşelim. Evet, ben motifimi bitirdim. Şimdi e, krem renk olanın e, kenarlarından motifleri ekleyeceğiz. İlk önce bir zincir çekerek mavi rengimize geçiyoruz. Bu e, kalan ipimi sağa doğru boşluğa gelecek şekilde yatırıyorum. Ve buradan bir sık iğne yapıyorum. dört zincir çektim. Boşluğa battım. Sık iğne yaptım. dört zincir çektim. Boşluğa battım. Sık iğne yaptım. Şimdi köşede oluşturacağız. O yüzden buraya sekiz zincir çektim. İlk köşemizi oluşturduk. dört zincir, boşluğa battım. Sık iğne yaptık. dört zincir. Şimdi sekiz zincir yapıyorum. Ve ikinci köşemi oluşturdum. dört zincir, boşluğa battık. dört zincir. Şimdi üçüncü köşemi oluşturuyorum. sekiz zincir çektim. Sık iğne olarak batıyorum hep. dört zincir, boşluğa battık. dört zincir, boşluğa battık ve sekiz zincir ve son köşemi oluşturuyorum. İlk yapmış olduğum yere batıyorum ve kaydırma zinciri yapıyorum. Şimdi boşluğa battım. Sık iğne olarak üç zincir çektim. Tığıma doladım. bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptık. Arada iki zincir var. Bir sonraki boşluğa atlıyorum. bir, iki, üç, dört. iki zincir. Şimdi köşeye geçiyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi iki zincir çekeceğim ve şu köşe noktasına tığımı geçiriyorum ve ipimi de iki zincir çekerek böyle geçirdim. Devam ediyorum örmeye. dört tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir. Hemen bir sonraki yuvadan batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar dört tane ikili trabzan yaptık. Bir zincir. Hemen bakın tam yanına denk gelen yerden batıyorum. Bir zincir. Tekrar bir zincir çektim. Hemen yanındaki yuvaya batıyoruz. Şimdi köşe noktasına geldik. Köşelerde iki zincir çektik. Şimdi şöyle bir elimde tutarak göstereceğim. Ben kremde köşede ikisinin denk gelecek şekilde birleştirmiştim. İçinden geçmiştim kremi. Şimdi maviyi de mavinin içinden geçerek yapacağım. Şöyle bakın. Batırdım. Tığımı iki tane zincir çektim. Doladım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve motifimi döndürdüm. Diğer e, tarafa doğru eklemeye devam ediyorum. Bir zincir çektik. Aşağıya batıyorum. Örgüme devam ediyorum. Yani ben hem motifimi örüyorum hem de aynı zamanda ekleme işlemini gerçekleştirmiş oluyorum.
Eklemesi de çok zevkli, çok çabuk oluyor. Belki benim elim alıştığı için de olabilir. Şimdi köşe noktasını yapacağız. İki zincir çektim. Şurada mavinin içinden batarak ilmeğimi alıyorum ve köşemi örmeye devam ediyorum. Şimdi artık iki zincir çekiyorum aralara. Bu köşemizi eklemiyoruz çünkü. Dörder tane dolduruyorum. İki zincir. Bir sonrakine atladık. Dört tane dolduruyoruz hep. İki zincir ve köşemi oluşturup motifimizi bitireceğiz. Dört zincir ve son iki zincirimi çekiyorum. Şu noktaya batıyorum ve kaydırma zinciri yapıyorum. İpimi de kesiyorum. Bakın motifimiz buraya eklendi. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şu gördüğünüz köşe noktaları, bunlar motifin orta kısımları. Bu diğer köşemiz. Böyle bu şekilde eklemeleri yapıyoruz. Motifleme ekleme kısmı bitti ee, ve kenarına e, biraz böyle e, dolgulardan bir e, oya yapmak istiyorum. O yüzden böyle bir zincir çekerek kenardan başlıyorum. İlk başta e, yuvalar oluşturmak istiyorum. Şu alt kısımda yapmış olduğumuz gibi beş zincir çekiyorum. Boşluğa batıyorum sık iğne olarak. beş zincir çekiyorum.
Şimdi burada da şu iki tane motifin arasından girerek batıyoruz. Böyle bütün etrafını dolanacak şekilde zincirlerimizi yapalım. Diğer rengimize geçtik. Bir tane zincir çektim ve buraya boşluğa batıyorum. üç zincir çektim, tığıma doladım. İkili trabzan olarak buraya dolduruyorum. dört tane doldurdum. iki zincir çektik araya. Bir sonraki boşluğa battım. beş tane doldurdum. iki zincir çektim. Bu şekilde bütün boşluklara ikili trabzan olarak beş tane dolduracağım. İpim yettikçe artık e, belki bir iki sıra daha devam edebilirim. Yani bu şekilde e, hırk, e, yeleğimizin kenarlarına devam edeceğiz. Evet, ben en son e, bu kısmı tamamlamıştım. Şimdi kenarına da böyle bir e, oya gibi bir şey yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Şu beş tane yapmış olduğum yerin tepesine sık iğne olarak batıyorum. Yine üç zincirle yukarı çıktım, tığıma doladım. Buradaki boşluğa şimdi üç tane üçlü trabzan yapacağım. Yani tığıma bir kere doluyorum. üç seferde çıkıyorum. Yine üç zincir. Tam ortadaki üçüncü trabzanın başına sık iğne olarak kilitledim. üç zincir çektim, doladım ve üç seferde çıktım. üç zincir çektim.
Ve bu şekilde e, ense kısımlarında e, tam şu orta noktaya gelecek şekilde yaptım. E, buradakileri beşerli yapmıştım. Bu bölümde tam ense kısmında bir e, köşe oluşacağı için üçer üçer yaptım. Daha sonra tekrar beşerli olarak doldurmaya devam ettim. Tam köşe kısmını da oyayı bu şekilde gördüğünüz gibi tamamladım. Evet, yeleğimiz bitti. E, kenar oyalarını da tamamladık. E, toplamda tam e, altmış tane motifimiz var. E, altı sıra e, boyu oldu. sekiz tane de e, eninde motifimiz var. E, geri kalan motiflerimizi de on iki tane motifimizi de ense e, ve ön arka olarak e, ayırdık. Bu şekilde şöyle göstereyim. Burada tam e, sekiz motifimiz var. Önümüzde ikişer motifimiz var. Böyle. Kol evleri bu şekilde oldu. E, kol kısımlarında şu krem renk olan e, bölümü yapmadım. Direkt şu kısımdaki e, oyamızı uyguladık. E, yalnız tek fark, buralarda üç zincir çekmiştim. Buralarda iki zincir çekerek e, kol evini bu şekilde oyaladık. Tam e, şu noktalarda köşelere gelecek şekillerde de e, zincirlerimi uyguladım. Şöyle biraz daha yakın, yaklaştırayım. Videomuzun başında daha net e, video e, başında göreceksiniz zaten motiflerin tekrar. Şu an e, giyilmediği için çok fazla anlaşılmıyor olabilir. Oradan tekrar bakabilirsiniz. Bakın böyle. Arka tarafını da çevireyim hemen. Böyle. Şöyle birer motif önlerde kalacak şekilde katlıyorum. Böyle. Bu şekilde giyildiği zaman da gayet hoş durdu. Ben bir kot ve e, uzun bir gömlekle giydim. Şöyle yakasını düzeltelim. Ütü vesaire yapmadığım için şu an kıvrılıyor. Bakın böyle. Yeleğimizi tamamladık. Şimdi şöyle bir e, kağıda yazdım. İşte altmış motif, altı sıra ördüm. sekiz motifte e, enine diye, kırk sekiz motif bedenine gitti. Diğer on iki motif de e, omuz ve arka kısmına gitti.
Bu arka kısmı da e, şu şekilde iki tane motif sağ ön, iki tane motif sol ön. Bu e, daha büyük olan dikdörtgen e, işaretlerde kol boşluğu, oralarda motif yok. sekiz tane motif e, arkada olacak şekilde e, hırk yeleğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. E, bu tarz videolar istiyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere, hoşçakalın, keyifli seyirler.